Merhaba arkadaşlar. Bugün hayvanlar alemiyle birlikteyiz. Bu hayvanlar aleminden önceki konumuz neydi? Mantarlar alemiydi. Öncelikle mantarlar alemini bir tekrar edelim. Ondan sonra hayvanlar alemiyle devam edelim. Mantarlar alemi genellikle nasıldı? Çok hücreli heterotrof ökaryotlardı. Mayalar bir hücreli mantarlardı ve bazıları çok çekirdekliydi. Klorofil ve kloroplast bulundurmadığı için fotosentez yapamıyorlardı. Bu yüzden de zaten neye benziyorlardı? Hayvanlar alemine daha çok benzetiliyorlardı. E, glikozu glikojen şeklinde depo ediyorlardı. Çoğu kitinden yapılmış hücre çeperleri vardı. Kök, gövde veya yaprakları yoktu. Bu sebeple de hayvanlar alemine daha yakınlar. Saprofit veya parazit olarak yaşıyorlardı. Bir hücreli mayaların dışında e, mantarların yapısında ne vardı? Hif adı verilen ince iplikçikler vardı ve bu hifler birbirleriyle birleşip miselleri oluşturuyordu. E, miseller aracılığıyla da mantar hem ortama e, tutunuyordu hem de dışarıya enzimler, sindirim enzimleri bırakıyordu. Ve e, bu bıraktığı sindirim enzimleriyle dışarıdaki e, ölü bitki hayvan atıklarını parçalıyordu ve sindirilmiş besinleri tekrar miseller yardımıyla emerek alıyordu. Mayalar tomurcuklanma ve sporlanma gibi eşeysiz üreme yapıyordu. Eşelik, eşeyli üreme de gerçekleştirirler. Bazı türlerinde ise metagenez var. Metagenez neydi arkadaşlar? Eşeyli üremenin eşeysiz üremeyi takip ettiği e, çoğalma şekliydi. Sporla çoğalmaları ve genellikle hareketsiz olmaları sebebiyle de zaten e, bitkilere de benzetiliyorlardı. Üremesi dedik ki e, sporlarla olur, rüzgar gibi fiziksel faktörlerle de çevreye yayılır dedik. E, sporlar çok miktarda üretiliyor tabi. Bu yüzden de e, hem üreme kolaylaşıyor hem de mantar farklı e, bölgelere yayılmasını sağlayabiliyor rüzgarla. Şapkalı mantarlar yer altındaki misellerde uzanan üreme yapıları zaten. Şapkalar sporların havaya yayılmasını sağlıyorlar. Mantarların öneminden biraz bahsedelim. Ölü bitki hayvan e, atıklarını ne yapıyorlardı? E, ayrıştırıyorlardı ve toprağa kazandırıyorlardı. Ayrıca e, küf mantarı antibiyotik üretiminde kullanılıyor. Penisilin antibiyotiği mesela etken maddesi. Ekmeğin kabarmasında, e, bira, biranın mayalanmasında da yine e, mantarlar kullanılıyor. Tabii ki bunun yanı sıra insanlar ve bitkiler üzerinde hastalığa yol açabilen e, mantar türleri de var. E, zehirlenmeleri de neden olabiliyor, değil mi? Duyuyoruz mantar yiyip zehirlenen insanları.
Bunun yanında e, tabii ki zehirlenmeler var ama e, en doğrusu nedir? E, mantar yetiştiricileri tarafından yetiştirilen kültür mantarlarını yemektir. Bunlar zehirsiz olduğu için güvenle tüketebiliriz arkadaşlar. Şimdi mantarlar alemini kısaca hatırladıktan sonra on altı e, numaralı başlığı atıyoruz ve hayvanlar alemi diyoruz. Lütfen e, benimle birlikte defterinize not alın. E, bu notlarımızı daha sonra e, ödevlerimizi yaptıktan sonra gönderelim. Başlayalım. Hayvanlar alemi. Hayvanlar nedir? Gelişmiş yapılı organizmalardır. Bu yüzden nedir? Ökaryot hücre yapısına sahiptir arkadaşlar. Tamamı çok hücrelidir. Tamam. E, tamamı heterotrof beslenir. Yani heterotrof beslenme neydi? Besinini dışarıdan hazır şekilde alıyorlardı. Aktif hareket yapıyorlar arkadaşlar genellikle. Genellikle dememizin sebebi şu. E, bazı türlerimiz var hayvanlar aleminde. Bunlar e, sabit olarak bir yere tutunarak yaşıyorlar. Mesela e, ne diyebiliriz? E, sölenterlerden, sölenterlerden arkadaşlar e, şeyler mercan, deniz deniz şakayı, hidra mesela sabit olarak yaşıyor. Ama deniz anası yüzerek hareket yapan, yapan sölenter çeşitlerinden. E, bunu da söyledikten sonra tamamı oksijen solunum yapar diye diyoruz arkadaşlar. Şurada e, bir maddeye atladık. Büyüme ve gelişme arkadaşlar sınırlıdır. Bitkiler alemini işlediğimizde hatırlarsanız büyüme ve gelişme neydi? Sınırsızdı. Bitkiler e, sınırsız şekilde büyüyebiliyorlar ve genişleyebiliyorlardı. Ama hayvanlar aleminde böyle bir şey yok. Hayvanlar aleminin tamamı oksijenli solunum yapıyor. Fakat bazı türleri oksijensiz solunum çeşitlerinden laktik asit fermentasyonu yapabilir. Bunu nasıl yapıyor? Biz mesela bizim e, kaslarımızda kaslarımız iskelet kası, hareketimizi sağlayan kaslar. Bu kaslar ne yapıyor? Çok fazla çalıştığında biz yorgunluk hissi, hissi e, duyuyoruz. Bunun sebebi şu. Kaslarımızda e, oksijen yetersiz olduğu durumlarda oksijensiz solunum oluyor. Oksijensiz solunumla da laktik asit açığa çıkıyor. Ve bu laktik asit bizim çizgili kaslarımızda, yani kol kasımızda, bacak kasımızda yorgunluğa sebep oluyor. Bizim bunu hissetmemizin sebebi e, bizlerin oksijensiz solunum yapması. Yani çizgili kaslarımızın oksijensiz solunum yapmasından dolayı. Ama oksijen geldikten sonra tekrar eski haline dönüyor arkadaşlar. Laktik asit başka bileşiklere dönüştürülüyor ve parçalanıyor. E, hayvanlar aleminde eşeyli ve eşeysiz üreyen türler var arkadaşlar. Depo karbonhidratımız glikojen. E, bitkiler aleminde neydi depo karbonhidratı? Nişastaydı.
E, mantarlar aleminde de glikojen, hayvanlar aleminde de glikojen demiştik. Omurgasız ve omurgalı olmak üzere ikiye ayrılıyordu arkadaşlar hayvanlar alemi. Omurgasızlar ve omurgalılar dedik. Omurgasızlar da kendi içerisinde altı gruba, omurgalılar ise beş gruba ayrılıyor. Omurgasızlardan bugün biz e, önce genel özelliklerini göreceğiz. Sonra sünger ve sölenterlerle ilgili özellikleri görüp bitireceğiz arkadaşlar. Omurgasızlardan sünger, sölenter, solucan, yumuşakça, eklem bacaklı ve derisi dikenlileri e, hayvanlar aleminin altında göreceğiz. Omurgalılardansa balıklar, iki yaşamlılar, diğer ismi amfibiyalar olarak geçiyor. İki yaşamlı denmesinin sebebi şu: yaşamının e, bazı evresinde farklı özellikler gösterirken ilerleyen evrede o özelliklerini kaybedip yeni özellikler elde etmesi. Yani iki yaşamlı, iki tane ayrı canlı gibi düşünün. Mesela tırtılın kelebeğe dönüşmesi, bu bir iki yaşamlı örneğidir. Ya da e, kurbağanın e, önce suda balık gibi yüzüyorken daha sonra şu anda bildiğimiz kara kurbağası haline dönüşmesini örnek verebiliriz tabii. Sürüngenler, kuşlar ve memelileri de ayrıca işleyeceğiz. Şimdi omurgasız hayvanların özelliklerine geldik. Omurgasız hayvanlar, omurgaları olmadığı için e, nedir bunların? Sinir şeritleri. Yani e, bizim nasıl mesela omurgamız var. Omurga dediğimiz şey şu: sırtımızdan, e, boynumuzdan kuyruk sokumumuza kadar geçen kemiğe biz omurga diyoruz. Ve bunun içinde bir sinir şeridi var. Ama omurgasız hayvanlarda bu omurga yok. Omurga olmadığı için sinir şeritleri e, karın kısmından geçiyor ve herhangi bir iskeletle korunmuyor arkadaşlar. Yani kemik kıkırdak yapılı bir iskeletle korunmuyor. O yüzden buraya sinir şeridi karın kısmından geçer yazalım. Karın kısmından geçer ve omurga bulunmaz diyelim. Omurga bulunmaz diyoruz. Tamam. Bazılarında iç, bazılarında ne var arkadaşlar? Dış iskelet var. Bazılarında iç, bazılarında dış iskelet var. İç, iç iskelet kıkırdak veya kemik yapılı değil. Mesela süngerler var. Burada göreceğiz. Kalsiyum karbonat yapılı bir iç iskeleti var. Yani organik ve inorganik maddelerden oluşmuş bir e, iç iskelet. Mesela halkalı solucanlar var. Bunlarda da şey e, hidrostatik iskelet var. Hidrostatik iskelet şu: e, vücut sıvısını hareket ettirerek e, ve düz kasları yardımıyla hareket ediyor arkadaşlar. Buna da ben hidrostatik iskelet diyorum.
Onun dışında bazıları eşeyli, bazıları eşeysiz, bazıları da hem eşeyli hem de eşeysiz üreyebilir. Hem eşeyli hem de eşeysiz üreyen canlılara ben hermafrodit canlılar diyorum. Tamam? Hermafrodit canlı. Hermafrodit canlı diyorum arkadaşlar. Boşaltım yapıları var fakat böbrekleri yok arkadaşlar. Tamam? Böbrek yok. Genellikle düz kasları bulunur. Eklem bacaklılarda çizgili kas vardır. Eklem bacaklar dediğimiz şey böcekler ve böceklerin hızlı hareket etmesi de bu yüzden arkadaşlar. Bir böcek gördüğünüzde hemen ne oluyor? Pıtı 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 kaçıyor. İşte bunun sebebi ne? Eklem bacaklıların hızlı hareket etmesi. Ayrıca e, kılcal damarları olmadığından dolayı omurgasız hayvanlarda açık dolaşım görülür. Bunu da ayrıca not alalım arkadaşlar. Geldik şimdi süngerlere. Süngerler. Dedik ki e, süngerler nedir? E, gelişmiş e, canlılar değil. Gelişmiş olmadıkları için gelişmiş organ ve sistemleri yoktur arkadaşlar. Buraya sistemleri yazalım. Gelişmiş organ ve sistemleri yoktur. Yani sinir hücrelerine ve sinir sistemine sahip olmayan tek hayvan grubu süngerlerdir arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bu çok önemli. Sinir hücrelerine ve sinir sistemine sahip olmayan, olmayan tek hayvan grubu süngerlerdir. Zemine bağlı olarak yaşar. Bunlar genellikle suda yaşıyor ve suda zemine bağlı olarak yaşıyorlar arkadaşlar. Besin ve atık madde alışverişi için ne yapıyor bu? Por, ver, por adı verilen, por adı verilen açıklıklarını kullanıyor ve bu açıklıklardan besin ve atık madde alışverişi gerçekleştiriyor. Basit yapılı e, organik ve inorganik maddelerden oluşan iç iskeleti var. Organik ve inorganik. Demiştim ya demin, kalsiyum karbonat mesela. Vücut simetrileri bulma, bulunmaz. Yani nedir bunlar? Asimetrik canlılardır. Asimetrik canlılar. Zaten A ekinin biz ne olduğunu biliyoruz? Olumsuzluk eki olduğunu biliyoruz. Tamam. Hem eşeyli hem de eşeysiz üreyebilirler. Besinlerini sudan alır, atıklarını da suya bırakırlar.
Evet arkadaşlar, süngerler genel olarak şöyle bir bahsedecek olursak, e, süngerler tabii ki toplanabiliyor. Mesela bu aktarlarda satılan işte banyo lifi yerine geçen süngerler, e, bu bahsettiğimiz süngerler. Ama bu mutfakta kullandığımız süngerler değil arkadaşlar. O mutfakta kullandığımız süngerler endüstrileşmiş. Yani e, bu doğadaki süngerler baz alınarak, yani örnek alınarak ne yapılmış? Endüstriyel olarak kendileri e, şirketler e, bu süngerlere benzer e, süngerler, yani bulaşık süngerleri üretmişler arkadaşlar. Ama mutfakta kullandığımız süngerle bu sünger aynı değil. Bunu da bilelim. Geldik sölenterlere. Süngerlerden daha gelişmiş sucul canlılardır. Mercan, polip ve hidra bu gruba örnektir arkadaşlar. Mercan, deniz şakayığı e, ve hidra e, sabit, sabit yani belli bir yerde duran türleridir. Deniz anası nedir biliyor musunuz? Yüzen, hareket yapan sölenterlerdir. Deniz anası zaten görmüşsünüzdür. Suyla madde alışverişini vücut yüzeyiyle yapıyor arkadaşlar. Tamam. Suyla madde alışverişini vücut yüzeyiyle yapıyor. Ağız açıklıkları etrafında tentakül yazalım. Tentakül adı verilen ne var? Kamçı benzeri uzantılar var. Bu ne yapıyor? Besinin yakalanmasını sağlıyor. Yani avlanmayı sağlıyor. Veya e, biri onu yiyecek olduğunda ne yapıyor? Savunmayı sağlıyor. Kamçı gibi bir şey. Kamçı gibi avlanma ve savunma için kullanılıyor. Solunum ve boşaltım için özelleşmiş yapılar sölenterlerde yok arkadaşlar. Ee, yine diğer türlerde olduğu gibi eşeyli ve eşeysiz üreme görülüyor. Yazalım. Eşeyli ve eşeysiz üreme görülüyor. Işınsal simetriye sahiptirler demiş. Şimdi arkadaşlar ışınsal simetri dediğimiz şey şu. Diğer adı radyal simetri. Merkezden geçen herhangi bir düzlemin vücudu iki eş parçaya böldüğü simetri. Tamam. Merkezden geçen iki e, geçen bir düzlemin vücudu iki eş parçaya böldüğü simetri. Mesela bunu e, bir mercan polibi size çizmeye çalıştım. Bu mercan polibini ben buradan kestiğimde, yukarıdan aşağı diklemesine kestiğimde ikiye bölmüş olurum. Ya da Bu şekilde yine yukarıdan aşağı ortadan kestiğimde yine ikiye bölmüş olurum. Ya da böyle yanlamasına kestiğimde yukarıdan aşağı yine bölmüş olurum. Ya da bu şekilde tekrar yukarıdan aşağı yanlamasına kestiğimde yine ikiye bölmüş olurum. Yani ben ışınsal simetri için şuraya yazalım. Siz de defterlerinize not alın ışınsal simetrinin anlamını. Işınsal simetri merkezden geçen merkezden geçen bir düzlemin vücudu iki eş parçaya böldüğü iki eş parçaya böldüğü simetridir. Şöyle yazalım. Işınsal simetri merkezden geçen bir düzlemin vücudu iki eş parçaya böldüğü simetridir. Umarım e, bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Bir sıkıntı olursa da açıklamam için tekrar e, videoyu dinleyebilirsiniz veya bana ulaşabilirsiniz. Onun dışında son bir maddemiz kalmıştı. Hayvanlar aleminde ilk sinir sistemini sölenterlerden kimde rastlıyoruz biliyor musunuz? Hidra'da arkadaşlar. Hidra'da biz rastlıyoruz. Demin de zaten gördük. Hidra'da rastlıyoruz arkadaşlar. Sinir ağı şeklinde bunlardan sinir sistemi mevcut. Sinir ağı dediğimiz şeyi de buraya çizmeye çalıştım. Her tarafına sanki böyle kılcal damarlar varmış gibi böyle sinirsel iletim gerçekleşiyor. Tamam. Hayvanlar aleminde ilk sinir sistemini sölenterlerden Hidra'da rastlandığını mutlaka bilelim. Bu çok ayrıntı bir bilgidir ve önemli bir bilgidir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Lütfen e, notlarımızı alalım ve ödevlerimizi tamamlayalım. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.